Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Başrolünü Gökberk Demirci üstlenen Köy Düğünü yepyeni bir dizi ve diziden olan yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. Dizinin konusu çok güzel. Köy Düğünü adından da görüyoruz. Muhteşem, komik, herkesin güleceği ve komik bir dizi olacak arkadaşlar. Köy Düğünü dizisi ve Gökberk Demirci'yi her zaman çok ciddi, çok ciddi bir karakterde görüyoruz. Şimdi Köy Düğünü'nde çok komik, herkesi güldüren göreceğiz arkadaşlar bu tarzda ve Köy Düğünü dizisi reytinglerde çok güzel seviyeye çıkacak. Herkes onu bekliyor. Dizinin konusu herkesi güldürecek. Muhteşem görüntüsüyle Köy Düğünü dizisinin ilk görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Eğer yepyeni fotoğraflar istiyorsanız yorum kısmında yazmanızı rica ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videomuzda yepyeni karelerde yine sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.